Selamlar arkadaşlar, G-Boys kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün çocuklarla beraber Hello Neighbor oynuyoruz ama modlu Hello Neighbor oynuyoruz. Yılbaşı modu bulduk bir tane, onu oynayacağız şimdi. Ee, nasıl bir şey olduğunu biz de bilmiyoruz. Bakacağız yani, ne yapmamız gerektiğini bilmiyoruz.
Baba şu kızın yanına git.
Videoya başlamadan hemen önce aşağıdaki butondan kanalımıza abone olup videoyu beğenirseniz çok mutlu oluruz arkadaşlar. Bu arada yeni yılınız da kutlu olsun sizin de. Hadi başlayalım bakalım.
Hadi.
Evet, biz oyunda Nikki olmuşuz. Nikki, bu kızdan görev alacağız galiba, değil mi Duhan?
Evet evet.
Evet.
Nereden biliyorsun?
Biliyorum.
Videolardan değil mi?
Hayır oynamıştım.
Sese Gel Çocuk kanalından izledin değil mi? Doğru söyle.
Ya.
Doğru söyle.
Ya.
Başlatayım mı? Ne görevi alacağız şimdi buradan?
Evet. Evet.
Hmm.
He. Chris.
Yılbaşı kostümümü kaybettim diyor odamda diyor. Gidip onu bulur musun diyor.
Odasını biliyorum ben.
Nerede odası bunun?
Baba. Baba.
Evin içine gir.
Ben biliyorum. Ben biliyorum.
Efendim, buradan mı gireceğiz direkt?
Hı hı. Ben bak.
Nerede bizim bıyıklı amca da yok etrafta.
Baba yakalanırsan bana vereceksin direkt.
Şuraya git.
Tamam, bir dakika şimdi dur dur.
Sonra bana verecek.
Yerde niye kitap var?
Bak. Hayır, o öbür tarafa git.
Bu böyle çarpınca tuğlalar kırılmıyor mu? Normal Hello Neighbor'da öyle oluyordu.
Hı.
O oluyordu, konuşamadım ya.
Öyle yapıyor.
Oğlum açılsana. Kapıyı açamadım ya. Burada onun, bu onun odası olamaz herhalde. Değil mi?
Evet.
Hello Neighbor'ın odası.
Burası şeyin odası. Bıyıklının odası.
Wilson'ın.
Wilson'ın odası.
Aa, bu çok iyiymiş.
Burada aa, anahtar istiyor. Anahtarımız yok ki.
Baba bak oyuncak var.
Ne yapacağız onu? Aa, bu ne oyuncağı böyle?
Bilmiyorum.
Baba, onu sonradan kullanacağız. Bunu bir yere koy işte.
Tamam dursun orada, ellemiyorum. Bak burada da var aynısından.
Bak orada da var.
Başka rengi var sadece. Oğlum bu kızın odası nerede?
Onlar değil.
Baba üst katta üst.
Üst katta mı?
Ben nasıl çıkacağımızı biliyorum.
Dışarıdan mı çıkacağız?
Normal birinci bölümünde şu merdiven gibi yerden çıkıyorduk ya oradan. He buradan da olabilir bak.
Aa, baba
Tamam.
Evet buradan.
tahta gördüm. Ay bu.
Tahta mı gördüm? Bak burada da tahta var. Bu mu kostüm? Bak bak bak.
Evet
Evet bu.
Bak.
bu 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 bu.
Buldum. Lan önümü görmüyorum bunu elinde tutarken.
Hızlı koş baba.
Ya gerçekten önümü görmüyorum bu elindeyken. Hızlı koşarken görebiliyorum ama şöyle.
Tam koş o zaman hızlıca.
Nereye gidiyoruz biz şu anda?
Şu kızın yanına gideceğim. Bak geliyor.
Buna mı teslim edelim? Geliyor. Dur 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 dur.
Evet geliyor.
Kaçalım dur. Buraya kadar gelmiyordur inşallah. Evin önüne kadar takip ediyor oğlum.
Evet.
Baba, baba.
Neyse, elimizden gitmemiş kostüm. Efendim.
Ama bu kostümü kendine giydireceksin oyunda yine.
Nasıl giydireceğim onu? Öyle bir şey yapamam ki ben.
<laughs>
Teslim ediyorum bunu bu kıza.
Evet.
Evet evet.
Açacaksın açacaksın.
Bu kimin kızı acaba? Atacağım mı?
Ya şu yeşil yeri açacaksın.
Al attım.
Aha.
Aa, ne oldu şimdi? Ağaç çıktı, yılbaşı ağacı.
Aa, çok tatlı.
Ama süslemeleri yok. Bunun sonra mı yapacağız acaba süslemelerini?
Zaten süsle diyor. Bak görev dekore, dekore et diyor.
Ha. Dur. Geliyor mu?
Baba bunu da ben yapayım mı?
Dur, ne diyor şimdi? Evet, dekorasyon istiyor.
Okey.
Nerede bulacakmışız?
Baba bu büyük şeker burada işte.
Nereden bulacağız? Bilmiyorum ki.
Bunu istiyordu ben.
Oha, bu büyük şekere.
Ya bunu nasıl isteyecek?
Bunu nasıl götüreceğim oğlum ben oraya? Bunu nasıl götüreceğim?
Bak şurada ama şey var.
Ha yok yani o, bu ne?
Ya o öyle değil. Bak o dekorasyon şeylerini buraya koyacağız.
Ha, buralara koyacağız.
Evet.
Tamam, buralara dekorasyon koyacağız. Göstermiş bize yerini.
O oyuncakları koy koymuş olabilir miyiz?
Yakalanmadan gidersek. Bunlar ne?
O oyuncaklı.
Lan geliyor. Geliyor, bir dakika geliyor.
Bak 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 bak. Şuralardan gitsek yine de gelir mi?
Gelir.
Şöyle kaçalım bir ya, bir dakika. Dekorasyon. Evet hadi. Bunlar ne?
Burada buz var.
Buz. Aa, niye buz var burada?
Baba. Bak.
Aa, bu ne lan?
Aa bak. Su üşüyorum diyor.
Üşüyor mu diyor.
Aha.
Hı hı. Tahta istiyor, ben tahta görmüştüm baba.
Aa, niye bu böyle hareketler yapıyor böyle?
Bir şeyler yapıyor böyle.
Breakdance gibi böyle ne yapıyor?
Baba tahta istiyor, ben tahtanın nerede olduğunu biliyorum.
Tamam tamam. Az önce yukarı çıkarken şu merdivenin üstünde de vardı tahta.
Evet.
Hatırladım.
Bir tane de yok.
Burası kırılmıyor mu? Bir dakika, bir yandan dekorasyon da arayalım da. Bunları, bunları kullanacağız mı acaba? Bu dekorasyon değil mi?
Bunlar hayır, dekorasyon için değil, başka. Bak şurada birisi daha başka görev verecek burada. Ha baba bak.
Efendim?
Bir yerde başka bir görev alacağız. O eşyaları, oyuncakları bu rafın üstüne dizeceğiz.
Ha, tamam. Oğlum burası niye bu kadar karanlık? Önümü görmüyorum ya. Aa, hiç dekorasyon yok. Nereden bulacağız bunları? Kapı kilitli. Bir çekmecelerde falan var mı?
Şu oyuncakları götürmeye çalışıyor baba.
Neyse şöyle bir etrafa. Odun mu?
O ne? Bu ne? Aa, bu da görev istiyor.
Bu işte modun yapımcıları. Aa, bu da görev veriyor.
Benim kardeşim falan diyor.
Aa, oyuncak mı oyuncak diyor.
Oyuncak dediyse.
Ben de anlamadım. Birini arıyormuşuz. Kardeşini arıyormuş o. Kardeşini bulacakmışız onun.
Evet, brother dedi.
Neyse şuradan tahtayı alalım. Önce tahtaları mı teslim edelim?
Bak biri burada.
Bir.
Dur dur baba. Ha, iki, üç.
İki.
iki,
İki.
Kaç tane istiyor ki?
üç, üç,
Üç. Üç.
Üç tane yeter herhalde ya.
üç. Evet yeter.
Üç evet istiyor. O kısa da istiyor herhalde.
Çıksana. Çıkamadım dur.
Baksana baba kaç tane görev oldu.
Bu da tahta mı? Bunu da alayım mı?
Yok değil.
Alınmıyormuş o ya. Ben onu da tahta sandım ya.
O hayır baba, o kapı, kapının kolu o.
Öyle mi?
Aha. Ha.
Ne yapacağız?
Tahtaları buraya atacağız, yeşil yere.
Buraya at diyor. Al.
Bir.
Al. Ah, ateşi yaktık.
İki, iki yeter mi zaten?
Al bir tane daha atayım lan. Al yan iyice. Ne diyor?
Evet bir tane daha var. Sıcak çikolata diyor.
Sıcak çikolata istiyorum, mutfaktan bulabilirsin diyor.
Mutfaktan bulabilirsin evet.
Bak. Ben, ben Musa biliyorum nerede olduğunu.
Ya biz niye hala dekorasyon bulamadık?
Aa dur bir. Bak bunu mu diyor? Aa.
Olmadı. Mutfak nerede?
Burası. Bak şurada.
Evet burası.
Aa, bu. Şu.
Bu mu?
Evet bu.
Evet o. Evet.
Bak resimdekiyle aynı.
Aldım. Hey tamam. Bunu yukarıya mı götüreceğiz şimdi?
Baba, vallahi.
Dur yolu kaybettim ya.
Baba
Dur.
Baba.
hala yaş saçıyoruz.
Buradan mı gidiyorduk biz yukarıya?
Baba bir şey diyeyim mi? Bence dekorasyon dediği oyuncak neden söyleyeyim mi?
Neden?
Çünkü bak burada items on tane bulundu ama zaten on tane oyuncak var.
Bir dakika, çocuk neredeydi ya? Heh, buldum.
Burada.
Al. Ne yapacağız? Atacağız mı bunu?
Atıyoruz.
Al.
Evet.
Ha gitti.
Çocuk ışınlandı.
Işınlandı şu an, kayboldu çocuk. Bitti mi şu an bu görev? Bitti herhalde. O oyuncaklardan alayım mı şimdi? Deneyelim mi?
Al.
Bir tane.
Biri burada.
Hemen bir tane deneyelim sadece bakalım.
Götür şimdi.
Dışarıdaki yerlerden birine koyalım. Olacak mı olmayacak mı? Tamam mı? Bak şimdi şuraya. Al. He, olmuyormuş.
E diyor. Bak dedim ben sana.
Aa.
Bak.
Aa, e bir tane oyuncakla ben hepsine tıklarım şimdi. Al.
Ben sana demedim baba.
Bu muydu yani?
Evet.
Hiç de dekorasyon koymadık aslında.
Bak baba koyuyor.
Aa koy.
Şekerlerden koyuyor.
Aa, bizim bir şey almamıza gerek yokmuş ki. Bunu atsam da oluyor lan. Al. Ya oğlum ya. Biz dekorasyon...
<laughs> Bitti.
İngilizcemiz yetmedi onu anlamaya. Neyse.
<laughs>
Bunun kardeşini bulmadık, tamam mı? Birincisi bunun kardeşini arıyoruz. Bir daha bundan görev alalım mı bir daha?
Al.
Lan oğlum okumadan aldım. Neyse ne yazıyor orada?
Ha, burada yazıyor zaten.
Boyama zaman diyor. Güzel bir fikrim var diyor bakayım. Babam bunu çok sever diyor. Benim evimi boyamaya ne dersiniz diyor. Nasıl boyayacağım lan? E'ye basın diyor boyamak için diyor.
Paint. E, boyandı.
Oo boyadım. Bitti mi şu an? Ha bir diyor.
Hayır. Bir, üç tane var.
Üç tane mi var? Başka nereyi boyayacağız ki?
Arkalara bak.
Evet, oraları boyayacağız.
Burası zaten bak şu alt taraf boyandı.
Üstleyi boyayacağız.
Yeşil olan.
Üstleri mi boyayacağız? Yukarı bir dakika, bir yerden yukarıya çıkalım o zaman.
Üste çık.
Sanırım bak şurası mavi ya. Oraları boyayacağız galiba.
Baba.
Bu bıyıklı neden hiç gelmiyor?
Üste çık baba.
Nerede bu? Üste nereden çıkacağız?
Baba. Evet, bu da var.
Şuradan, buradan.
Tamam bir dakika.
Buradan çık.
Çıktım. Bu mavi yeri nasıl boyayacağız babacığım? Oğlum çıksana.
Bak burada, burada.
Ha tamam çatıyı.
Son bir tane kaldı.
Çatıyı boyadık. Bir dakika.
Bir tane kaldı sadece.
O mavili yere inmemiz lazım bir yerden de. Mavili yeri nasıl boyayacağız ya?
Mavili boyandı ki.
Lan.
Ha, boyanmamış.
Düştüm, dur dur.
Şuradan çık baba.
Bir dakika bir dakika bulacağım.
Biliyorum ben.
Bulacağım bulacağım. Yok halledeceğim ben, merak etme.
Ha, şu...
Ya nereye gideceğim ben ya?
Baba ben biliyorum.
Ney?
Şu ön, önde de bir tane merdiven gibi bir yer var. Oraya gideceğim ve şu an öldün.
Allah öldüm. Lan. Şimdi bitiriyorum.
Çöp geliyor.
Ama baba çöp, çöp almadın çöp.
Çöp mü?
Aha, çöp kovası. Orada.
Nereden alacağım onu?
Burada.
Baba, onun üstüne zıplasana ya.
Bazen şey yapıyor böyle değil mi? Baga girip fırlatıyor havaya falan böyle.
Evet.
Ama onda olmuyordu. Kazım Usta'nın çöpünde oluyordu.
Lan oğlum çıksana, niye çıkamıyorum ben, şaka mı bu?
<laughs>
Bunu buraya mı koyuyoruz?
Hayır. Al onu eline. Baba geliyor.
Geliyor.
Kız, teyzem geliyor.
Geliyor. Kaç. Kaçarım ki. Kaçarım ki.
Mamario.
Bizim evimize giremiyordur artık herhalde.
Girebiliyor. Şaka.
Gitti tamam gitti.
Baba.
Aa baba kızının yanına gidiyor.
Yok yok.
Gidiyordu.
Ya tipe bak, ağaç olmuş ya.
<laughs>
Ağaç adam.
Kazım Usta ağaç olmuş ya, dur.
Ağacı sü süsleyeyim mi?
Baba buradan çıkmana gerek yok ki.
Nereden çıkacağım babacığım?
Hayır şuradan. O dediğim buradan direkt böyle çık. Onun üstüne çık.
Dur geliyor.
O
Geliyor ve aa, çöp kutusunu attım oraya.
gelmiyor ki.
Gelmiyormuş, tamam, ben niye heyecan yaptım ya? Böyle mi çıkıyorsun sen?
Evet.
Ben niye bir saattir öyle uğraşıyorum ya?
Ya kutu varmış zaten.
Ya Duhan.
Bilmiyordum, bilmiyordum.
Ah. Şimdi mavi yeri nasıl boyayacağız? Şunun üstüne mi atlayacağız?
Şunun üstüne. Bak orada dedim.
Ha bak buradaymış. Tamam tamam.
Ben biliyorum ya.
Aha.
Bak babam sinirlendi demin.
Oo sinirlendi, kendine şey yaptı.
Aa,
Kardan Kazım yaptı.
kardan kazdım.
Bak işte bunlar kardan Kazım. Bak.
Bak şimdi görev al.
Bak. Bak hala yapıyor, bak bak uğraşıyor. Ne yapıyor lan bu?
Hayır spor yapıyor.
Spor mu yapıyor? Niye orada geziyor? Görev alalım mı şimdi?
Al bir daha.
Evet.
He baba snow, snowman attack.
Kardeşini bulamadık ama hala. Efendim.
Kardan.
Snow Attack Part bir.
Ne diyor?
Baba.
Benim babam kızgın çünkü.
Baba ben bunu yapayım mı? Burada silah olacaktı.
Hayır ben yapacağım.
Ben.
Evet, gidip silah bulmamız lazım.
Baba üst katı çıkıyor şimdi silah o üstteki çikolata isteyen adamdan alıyorum.
Bir dakika, şey buradaydı. Tamam. Çocuktan mı?
Aha. Baba evet ben silahlı yeri çok seviyorum.
Buradan mı çıkayım yine?
Ben oynayayım mı?
Ya ben mi?
Tamam bir dakika. Ya o zaman ben oynayacağım.
Taş kağıt makas yapalım.
<laughs> Hadi taş kağıt makas yapın, kazanan silahlı bölüm oynayacak.
Üçte.
Beş beş.
Üç.
Tamam üçte üçte üç ideal bence, hadi.
Ben.
Bak aynı anda, bak sen hileli yapıyorsun, tamam mı?
Evet hile yapıyorsun.
Aynı anda birbirinizin eline bakmayın. Birbirinizin gözlerine bakın. Başlayın aynı anda.
Bir sıfır.
bir sıfır.
<laughs> İki sıfır.
iki sıfır abin önde.
Üç sıfır ya.
üç sıfır abin kazandı yine babacığım, ben ne yapayım? Ne diyor? Aa, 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 aa.
Silah baba ver ver.
Silah verdi. Tamam bir dakika. Dur aşağıya atlayayım, atlayayım buradan.
Yok ben nasıl atlayacağım? Öyle değil baba.
Al.
Sıkacaksın.
Tamam hadi. Sıkacağım mı? Dur silah alamadım.
Hı hı. Bak. Kolay yolu.
Aa oluyormuş. Tamam hadi al. Bu kısmı abin oynayacak babacığım. Sen kaybettin hem de iki defa. İki defa taş kağıt makas yaptınız. İkisinde de sen kaybettin oğlum.
Ya birisinde.
Baba geliyor.
Kaç.
Ha, oha!
Ne yaptın lan öyle? Ne yaptın oğlum öyle?
Bilmiyorum. Hangi tuşla sıkıyor? Ha. Baba oha geliyor.
Yerdeki bak beyaz bir şey kaldı yerde, öyle kabul olmuyor.
Tam ama tam da biliyorum da geliyor şu an.
Hepsini şey yapman lazım. Sık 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 gelmiyor işte oğlum.
Gelmiyor ya.
Aa önüne çıktı. O
Baba.
Adam
yerdeki kardan adam şeyini de öldür artık.
Hadi üstünde öldür.
adam fake attı bana.
Kimi? Oğlum ona da sıksana. Wilson'a da sık.
Görmedim baba. Ha.
Wilson'a sık diyorum. Sen diyorsun görmedim baba diyorsun. Tamam kaç artık kaç.
Aa.
Lan kaçsana.
<laughs> Gelemiyor buraya kadar.
Ağacın onun üstüne o sana kardan adamı top atıyor ya yerden alıp.
Git lan.
Sen de ona at o, o zaman silahtan.
Ha. Ya abi bir git ya. Aa burada bir tane var.
Kaç tane kaldı? Sağda yazması lazım. Bir tane kalmış babacığım.
Bir tane bir tane.
Bir tane.
Acaba yok
Aa,
Burada işte, orada
burada.
bu da bu da bu da bu da bu da.
orada. Evet.
Bitti.
Bitti. Hadi bakalım.
Ama hala bu silah bizde kalıyor. Ba evet.
Kalıyor mu? İyiymiş. Ya bu adamın kardeşini bulmadık ya.
Aa burada.
Neyse tamam hadi devam et. Al bundan kızdan görev al.
Bir daha ya ağacı tamamlayamadık. Aa oyuncakları.
Bir dakika.
Evet bak bu oyuncakları yerleştireceğiz şimdi.
Tamam hadi git koy yerlerine.
Oyuncakları.
Ben biliyorum bir tane.
Yukarıdaki rafa mı koyacaksın, üst kattaki?
Suda suda suda.
Birisini şuraya atmıştık.
Tamam attığımızı al.
Neyse onu sonra buluruz. Şimdi üstte bayağı bir vardı.
Oha! Oğlum ne oldu? Ağacın üstüne çık. Ağacın üstüne çık.
Aa çıkmadı.
Aa olmuyormuş ya.
Ya.
Olmuyormuş.
Ne güzel uçmuştu ya.
Öf. Ya çok güzel bug'lar var o oyunda.
Oy.
Değil mi?
Evet.
Dur.
Nasıl uçtu öyle?
Evet ya.
Ya.
Çık buradan, çık artık yukarıya.
Ve, ve.
Bak yer...
Biri burada.
Ne yapacağız, onu oraya mı koyacağız?
Bak.
Ha tamam, buraya koy diyor. Koy bakayım.
Bir siyah.
Oldu. Biri burada.
Evet bak orada da var. Sanki mutfakta da bir tane vardı.
Evet, mutfakta da var.
Şu odaya da bak, orada da olması lazım.
Dur buraya bakayım.
Evet, orada da var.
Var mı? Görebiliyor musunuz?
Yok, buradakini ben işte aşağıya atmıştım galiba.
Evet.
Evet.
Burada var.
Çocuk ne yapıyor orada? Çocuğa bak bakayım bir. Tıkla bakayım bir.
Yok.
Ne yapıyorsun lan burada sen?
<laughs> Başka? Aa!
Bak yukarıda var.
Santa.
İkili bir.
Aldın mı?
Evet.
Koy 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 hepsini yerine. Bir tane daha.
Aa, ikili koymuş.
Bence onu alırken diğerini bıraktın oraya.
Yok yok, bırakmadım baba.
Emin misin?
İki tane koydu ya gör. Aa, burada.
Öyle mi? Burada. Mutfakta bir tane olması lazım. Mutfakta bak yerde var bir tane. Geldi. Yakalanacaksın şimdi. Hayırlı işler.
Yakalanayım, bir şey olmaz.
Oha. Dolaba girsene. Dolaba gir.
Dur dur. Yok. Burada.
Masanın üstünde var bak mutfakta. Oğlum hepsini eline alıyor mu bunların?
Aa.
bir, iki, üç, dört tıkla bakayım bir.
Evet. Aa, görmüyor ki. Bir alıyor bak.
Elinde üç tane var şu an oğlum.
Ama bir tane silah var. Bunu sonra gelip alacağım.
Tamam. Tamam. Yani sen az önce bıraktı ikisini de dedin ya, bırakmamış. Elinde üç tane var şu an.
Hayır, bıraktı bak bak. Üçlü koyacak bak şimdi. Koyacağım bir tanesini.
Bak şimdi. Haydi.
Mutfakta vardı.
Oraya girdi. Oraya girdi. <laughs>
<laughs>
Zıpla bakayım. <laughs>
Kaç tane kaldı bu arada? Bir tane kalmış Duhan. Ha bir tek masanın üstünde kalmış. Ama orada. Yakalanırsın, yapma. Yakalanırsın.
Aldım. Al.
Oğlum kaçsana. Lan kaçsana, neyi bekliyorsun? Ha yakalamış zaten.
<laughs> Ama zaten neden durdum? Çünkü elime oluyor, geliyor zaten yine. O yüzden durdum.
Karşına çıktı. Sen defalarca öldün.
Çok sıkı.
Niye Ege oynamıyor hiç?
Dur dur.
Çek ellerini. Çek ellerini.
Ya dur, bunu bıraksaydım.
Hayır bırak, kaç kere oynadın, sıra Ege'ye geldi. Bizi kandırıyorsun burada. Ege'cim al babacım. Oyna oğlum hadi. Oynayabilecek misin Ege sen bunu?
Bay bay.
Hadi bakalım.
Sen kaç kere oynadın söylesene.
Ege'den sonra bende nasıl sende oluyor oğlum?
Hayır, o, şey.
Lan attım yanlışlıkla.
He, he, he,
İlk sen, sonra Ege, sonra ben.
Allah şunu ben oynayamıyorum ya.
he, tamam.
Alın.
Neden oynamıyorsun? Tamam.
Yok yok, Ege oynayamıyormuş ben.
Duhan sıra bende. Sıra bende.
Silah attım ya.
Silah mı attın?
Silah.
Onu alalım babacım, dur dur.
Bu önemli silah.
Silah ya su. Şeyle.
Evet, öldün olabilir. Hani baba.
Tuğlalı yere ateş mi edeyim?
Evet.
Kırılıyor mu öyle Ege?
Bilmiyorum, ben hiç görmemiştim.
Ama
Belki kırılıyordur.
Dene diyor.
deneyelim mi diyorsun yani?
Hı hı.
Evet. Bak.
Deneyelim.
Olmuyor.
Olmuyor. Neyse.
Keşke olacaktı.
Koyalım şunu.
Şey nerede? Burada mı lan Kazım?
Şunu koyalım artık baba.
Bitti bitti zaten, tamam.
Evet, koyuldu.
Lan koyulmadı, yere attım yanlışlıkla da nereye attım?
Koyuldu. Aa.
Aa burada, tamam.
Aa, burada, burada. Yakınlaş biraz. Oldu.
Nereye gitti kız?
Yeee, yaptık hepsini.
Ya acaba şunun kardeşini biz ben görmek istiyorum ya.
Kız kayboldu. Görev bitti ya o yüzden.
Kardeşini bulsak.
Dur bir. Lan.
Ya bu, bu neyi açıp kapatıyor acaba? Al. Yine yaptım bir şeyler ama ne yaptığımı da bilmiyorum hiç yani.
Elektriği baba bence.
Neyse o kız nerede şimdi? Gidip görev alamıyoruz mu başka? Bitti mi görevler?
Aa şu adama git yine ka- kardeşini isteyen.
Ya o zaten görev verdi.
Onu alacağız.
Aa burası ne? Bak burada da bir yer var. Oraya biz hiç girmedik bu arada.
Git.
Oha. Dur bir dakika, gizli bir yer buldum galiba. Aha.
Aha bak kardeşi bu.
Buldum.
Kardeşi.
Buldum. Yes.
Yo hayır baba bak bu da istiyor görev.
Bir silver key diyor.
Görev aldın şu an. Hayır baba alt, arkada.
Görev almadım işte. Görevin devamı.
Arkada.
Oğlum o kadar küçük yazmışlar ki okuyamıyorum, bir dakika. Yukarıda bir yerlerde diyor babacım. Ne var arkada?
Bak anahtar var. Ay anahtar diyorum, kapı var.
Ya tamam işte gri, silver dediği gri işte babacım.
He silver key. He tamam anladım.
Gri anahtar istiyor, anladın mı?
Hı.
Baba bak suda da bak su, suyun üstün, ay onun
Heh.
He o adam gitmiş mi?
altında.
Hayır burada duruyor.
Başka istiyor mu?
Ne var babacım bunun üstünde?
Bu onu açabiliyoruz bu arkasındaki şey denemiş.
Aa yok, açılmıyor babacım.
Ama
Açılmıyor. Şimdi yukarıda bir yerlerde anahtar var. Bana anahtarı getir diyor. Allah.
Gri anahtar.
Çıkalım bakalım bakalım. Sizce bulabilecek miyiz anahtarı?
Ben bulurum.
Bakayım bir dakika, hemen üstüne atlamayalım yine de.
Yok.
Şu an yok gibi. Önce şunun üstüne atlayalım. Olmadı ya. Evet. Anahtarı arıyoruz hadi çocuklar. Bulun bakalım anahtarı.
Baba, baba bir yerlere sık böyle. Düş, düşsün. A. Değil.
Bunun içinde yok. Şeylere de bakacağım. Çekmecelere falan da bakacağım. Olabilir yani. Bunlar koyabilirler.
Bunda. Bunda. Baba geldi.
Geliyor galiba.
Geliyor.
Lan kaç.
Bug olsun.
miu.
Bir dakika. Buraya girdik mi? Ha, buraya zaten girmiştik. Tamam, onu biliyoruz. Buralar banyo.
Banyo bak girmemiştik hiç banyoya.
Banyoya hiç girmemiştik, evet. Burayı da bir arayalım. Pek de bir şey yokmuş zaten, neyse.
Yok ya bir şey yok bir şey yok.
Aa buraya da hiç girmemiştik.
Buraya geldik.
Oğlum burada kapı yok zaten.
Baba baba.
Aa, aa.
Oha!
Ne oluyor?
Gizli. Gi He evet hayır hayır.
Aa kostüm aldım. Şey oldum şu anda.
Kasım Kazım Usta Santa oldu. Noel Baba oldu.
Evet işte kostüm işte. Kostüm ayarladım şu anda. Bir dakika.
Gizli kostüm.
Bir dakika gidip bakacağım.
Nasıl bakacaksın ki?
Baba ben bakayım mı?
Kazım neredesin Kazım? Havaya ateş edeyim gelirsin hadi.
Hayır camlarını kır geliyor.
Öyle mi?
Camlarını kırınca tetik oluyor.
Bunun kameraları falan yok mu? İzlemiyor mu bizi? Burası, buraya girmiştik, şey burası yatak odası. Tamam.
Baba şu kırmızı şey ne?
Aa geliyor. Nerede? Ne kırmızı şey babacığım?
Baba bak dön.
Hı.
Bak şurada kırmızı bir şey var. Baba Santa olmuş.
Bak bak nasıl oldu bak, Santa oldu.
Ben ne oynayayım mı onunla?
<laughs> Değiştirdik kostümünü.
<laughs> Baba sen bir şey fark ettin mi?
Ne çok eşya varmış burada. Ne babacığım?
Bak şunlar taşta su altında.
Hı. Hı. Evet ama bunun sebebi ne? Onu bilmiyorum babacığım. Bir dakika, buradan bunun üstüne atlayamıyorum. Neyse. Bir de şu odaya bakalım.
Aa, orada orada orada. Aa bak görev.
Yok oğlum. Kız burada. Ne diyor? Aa yine görev veriyor.
Aa bak V G N dediği bu.
Ama ne görev verdi anlamadım hiçbir şey. Şu anahtarı bulalım önce.
Baba bak şurada V G N yazıyor ya. V G N bu.
Evet. Bu ne lan?
Işık yeri. Aa baba.
Aa orada galiba.
Evet ben de onu diyecektim. Bak burada.
Aa işte orada. Oraya nasıl çıkacağım ben ya? Nasıl alacağım onu?
Kutuların üstüne.
Ben alabilirim baba. Bak şurada. Sık.
Anahtarı bulduk.
Silah. Aa aldı.
Aa aldım. Aldım aldım tamam.
Aldı.
Bir dakika.
Oh.
Bir dakika elimize silah alalım. Yine buradan atlayalım olur mu?
Hı hı.
Heh.
Baba.
Oha.
Şurada şurada baba.
Burada mıydı?
Aha.
Bu kapıyı açınca ne olacak acaba? Lan ses geliyor.
Çok merak ediyorum.
Santa. Yok.
Çık artık be kardeşim. Niye çıkmıyorsun?
İki kere zıpla. Bak.
Dur.
Aç. Acaba ne var?
Aha.
Baba dur, üçten geriye sayacaktım.
Aha.
Ne diyor?
Buraya yürü diyor.
Aha. Ne oldu?
Ne oldu şimdi? Ya bu muydu yani?
Bir şey mi var?
Kardeşi gitti senin yanına.
Bu muydu yani? Ne oldu şimdi? Burayı açtık ya.
Ha.
Görev bu muydu yani?
Bak şu V G o kamyonlu yere bak. Belki orada bir şey olmuştur.
Tamam. Tamam tamam. Neyse buradan çıkalım. Bunu hallettik.
O gözlüklü çocuk orada yoktu.
Aa bak ikisi orada. Bak gözlüklü buraya. Aa görev. Bak gözlüklü buraya gelmiş.
Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.
Bay bay.